Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tavuklarıma bakacağız. Hatırlarsanız deney söylemiştim yani ilk videom olduğu için, yani ikinci videomun YouTube'a ilk defa başlıyorum. Yani tavuklarımı göstermeyi çok istiyorum. Ha, yanlış anlamayın, burası bir köy değil yani, bir mahalle. Bildiğin köy gibi ya gerçekten. <laughs> Neyse bu video. Ha bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı ve bana yorum yapmayı unutmayınız. Neyse devam edelim. Evet, tavuklarımız şu an nerede? Her tane orada. Heh. Bu bakın, bu ikisi benim amcamın. Bu iki siyah tavuk benim. O beyaz horoz benim. Neyse nereden gidelim bakalım o zaman. Bizim beyaz. Küçük bey. Hemen evin oraya. Hemen. Bak burada horoz, bak burada horozlar var. Kavga edersiniz yani. Küçük bey dayak yemeni istemiyorum. Yürü. Hadi. Çabuk. Hey. Çok. Ayıptır ya. Neyse. Devam edelim. Bu da bizim tavuk. Yürüyün ha. Bakalım bizim Hint tavuğu nerede? Bir tanesi köyde şu an dayımın yanında. Yani civcivleriyle beraber köydeler. Hadi bakalım öbürünü bulabilecek miyiz? Bulamıyorum abi. Aga. Nerede lan bunlar? Allah Allah. Heh, buradalar. Evet. Bahçeme gidelim. Benim bahçemdeler. Evet. Bahçemdeler. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim. Evet, hemen toplandı beyler. Vay. Bakın, bembeyaz bir horozumuz. Hemen ileride kırk tavuğumuz. Kaçan çiftçikler. O Brahman şuradaki yani. O ilerideki ise sakallı bir Hint horozu herhalde. Tam anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da başka şeyler belirtiniz. Ve iyi günler. Bye bye.